Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CarX Drift Racing iki oynayacağız. Girelim. Tamam. <coughs> Arkadaşlar oyunu Play Store'dan indirebilirsiniz. Burası biraz uzun sürüyor, ben kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Kayıda devam ediyorum. Oyuna girdim. Bir dakika, biraz kasıyor. Ayarlardan şeyi kapatacağım. Bu müziği. Beni duyun diye. Ses. Tamam. Oldu. Şimdi şöyle gidelim. Koşular ve yarışlar diyelim. Girelim. Tek oyunculu oyun diyeceğim çünkü drift oyunu bu. Drift'ten başka bir şey yapamıyorsunuz hani. Hangisi bu? Bu. Ana, ana şey lobide çok kasıyor ama oyuna girince hiç gıdam kasmıyor. Evet arkadaşlar. Bu oyunun sevdiğim yanı şu. Bir sesi dinleyin.
Direksiyonla oynamayı deneyeceğim biraz. Direksiyonla oynamayı deneyeceğim. Direksiyonla çok zor oynanıyor ama neyse. Kontrol. Tamam. Lan çok zor. Bu ne? Ben bunu oynayamıyorum. Ya onu bunu boş verin de biraz Brawl Stars oynayak neyse. Bu oyunu seviyorum da normalde. Sıkıcı biraz. Ne oynayalım bir dakika. Şimdi biz bir dakika, Bismillahirrahmanirrahim yapacağım. Bir dakika, şarja taktım telefonu. Bismillahirrahmanirrahim. Pes pes çıktı. Pes'e girelim mi? Pes'e girelim mi? Bence. Bence PES'e gir PES'e girelim hadi PES. Lan girsene hadi. Arkadaşlar normalde kamerayı açarım. Denizden geldim ama acayip yandım. O yüzden açmıyorum kamerayı. Yoksa açarım. Tamam geç hadi geç hadi. Boş yapma hadi. Hadi geç. PES'e daha yeni başladım ben. Dün indirdim. Dün mü dün mü önceki günü mü ne? O zamanlar indirdim. Şimdi bak şeyimi göstereyim. Takımımı göstereyim. Böyle biraz değişik. Daha yeni şey yaptım çünkü. iki bin yüz yetmiş sekiz kolektif gücüm. Maç yapalım.
Just shy of my favorite season. Just as The leaves do. So goes our love too. Changing for no reason.
Yeni kira oyuncular var. Tamam. Kiralık oyuncular var.
On my own time.
Tümünü gör.
Lamenting days far away.
Biraz zor, biraz zor, biraz zor.
If we try, even a thousand times.
Tamam hadi girek. Giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Or am I dreaming?
Tamam tamam tamam.
I must be dreaming. Yeah, I must be dreaming.
Daha yapılacak bir şey var mı? Yok gibi duruyor. Yok, tamam, olmaz olmaz olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Hadi gir maça gir maça gir. Kalecim çok kötü ya. Kasma kasma. Kas kayıttayken çok kasıyor ya. Kas. Ben kayıttayken acayip kasıyor şu an. Yapacak bir şey yok. Güzel güzel güzel. Gol sevinci, gol sevinci, gol sevinci. Kim atmışım? Messi. Messi ile. Normalde Ronaldo daha iyi ama Messi ile attım. Ronaldo yok çünkü. Ronaldo God'dır. Ger- gerisi yalandır. Ya hadi hadi devam et hadi. Messi ile gol mü? Aga. Biraz daha ilerlemem lazım. Bu adam üstüne çektim. Komşu ara vuruyor habire. Ben bunu açacağım. Bak şu adam atacak. Atmıyor. Atmıyor. Tabii adamın yanına gidersem tabii ki atmaz.
Eşek. Ondan çıktı. Ondan çıktı. Vallahi ondan çıktı bak. Vallahi ondan çıktı. Ya ondan çıktı, yalancılar bana topu ya. Bak şu adam atacak ha. Biliyordum. Tamam tamam aldım topu. Ara pası. Ara pası. Pas. Ya hayır hayır hayır. Koş koş koş. Koş koş koş. Defa pas. Senden çıktı ha ezik. Ondan çıktı. Vallahi ondan çıktı bak. Ondan çıktı. Ya. Ben niye topa dokundum ki sonra? Hadi çık ondan. Şadi. Al şu topu. Hadi lan. Evet. Ara pası. Kime atıyorum, kime gidiyor ya? Bir dakika, ne oldu? Ne oldu? Bir dakika, bir dakika. Pas atacak. Bak şu arkan, arkasındaki adama pas. Evet bak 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 dediğim oldu. Lan topu al topu, geveş kaplumbağa. Ya kime atıyorsun ya? Pas. Ya pas. Ya. Pas bak. Bak doğru düzgün pas at. Lan ne yapıyorsun? Pas. Ya. Ya. Ay ana. Tövbe tövbe. Ben PES oynamayı bilmiyorum ki doğru düzgün. Yeni başladım. Aynen. Lan topu alacağım topu. Çık.
Tamam tamam pas. Ara pası. Ara pası. Tam Lionel Messi. Messi koş, Messi koş. Messi vur. Gol. Gol. Gol değil mi? What the hell? Hadi geç geç hadi hadi. Pas atacak. Bak şu adama, şu adama.
Two added minutes has been indicated.
Hadi artı iki de gol atmam yok mu? Tamam hadi geç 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 hadi. Ah. Sırtım acıdı. Yanıyorum. Lan hadi al şu topu. Al şu topu hadi. Hadi hadi gebeş kaplumbağa hadi. Yaparsın gebeş kaplumbağa vur. Gebeş kaplumbağa nereye atıyorsun? Gebeş kaplumbağa. Küçük kafalı. Messi uzaya mı atıyorsun lan topu? Hadi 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 lan kaleye gidiyorlar dur. Dur dur dur. Lan dur ne yapıyorsun? Eşek topu ver. Ya nereye atıyorsun? Geri zekalı ya. Takımda doğru düzgün oyuncu yok ki. Pas atma, pas atma. Ver bana topu işte. Bak zorlama, zorlama. Ver topu. Verdi, vallahi verdi. Pas bak.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred and fifty.
Ya nereye atıyorsun Messi ya? Ver topu, topu ver. Topu. Ha, ondan çıktığına emin edebilirim. Lan ne?
Bizimkiler kendini bilerek yere atıyor ki. Ver lan topu. Tamam tamam. Ya alıyorsun topu. Mal gibi niye dışarı atıyorsun ki abi? Onu anlamıyorum. Bu adam atıyor. Bu adama bu adam. Depar. Depar. Hadi. Hadi depar. Yere çarptım ya. Ver ya. Ne aldım aldım aldım. Pas. Ara pas işte. Ya ne yapıyorsun? Konuşursam ağır konuşurum bak. O yüzden konuşmuyorum. Yemin ediyorum mal ya. Mal mal. Mal ya mal mal.
Substitution.
Duvara söylesen ne dediğimi anlar ama anlamıyorlar bizimkiler. Allah'ım. Hadi lan hadi lan.
Two added minutes has been indicated.
Gel ağzıma gir kaleci gel. Gel ağzıma gir. Ya kazandım ki. Ha, ne oldu? Ne oldu? Luton. Hadi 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 boş yapma hadi hadi hadi. Hadi abi hadi. Hadi abi hayır. Messi nedense koyuna benziyor. Yakından bakılınca.
When it heats up in the evening,
Eğer oyunu bu dediğimi duyunca anlık.
so don't go changing like the seasons.
Şimdi tamam. Tamam tamam tamam. Lan ileri ileri. İleri. Basamıyorum ki ellerim terli olduğu için. Tamam buna basıyorum. Elim terli. Basamıyorum. Ha bastım. Ah gebereceğim birazdan. Tamam bir sıfır koyduk birinci maça. Mücadele. Tamam çık. Çık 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 çık. Ha, görevler diyor.
Hadi kutu falan açalım lan.
Got you got somebody who loves you. Got we got chemistry, call it alchemy, call it what you want. I don't know what I believe in, but what a time to be living in. And I got a feeling that we're here for the same thing. Wake me up, you're the caffeine in my coffee cup. Like a shooting star, you light me up. Oh, hey, man.
Açıyorum. Bir dakika, nerede? Burada. Aa, Türkiye, tamam tamam açıyorum artık. Açıyorum. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Ne geliyor? <coughs> Hadi Arda. Barış tamam. Tamam.
Burning down the city, right on me with you. Smoke in the sky and I'm holding you tight. Because I like the way you synthesize.
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Türk Kahramanlar Kampanyası. Neyse. P U B G oynayalım diyeceğim de. Video kaç dakika oldu onu bilmiyorum. Daha ne oynayalım? Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay.